Ee, yanında duruyorum. Ee, İrfan dedi bir gün geldi. Ee, paran dedi, para durumun nasıl? Dedim efendim iyi hamdolsun. Ondan sonra yok dedi. Çıkarttı cebinden. Uzattı bana. Ben almak istemedim. Onu da o zaman öğrendim hocam. Efendiden, yani kitaplarda görmedim. Daha imamlığa da başlamadım. Dedi ki İrfan, bir adam bir hediye verildiği zaman, kendine dedi bir ikram edildiği zaman zekat olur dedi, başka bir şey olur. Zenginse dedi alması nedir dedi? Haramdır dedi. Hem sordu hem kendi cevap verdi. İhtiyacı varsa da dedi almaması kibirliliktir dedi. Niye almıyorsun dedi. Alsana dedi. Öyle getirirlerdi para efendiye koyarlardı. Ben tabii sıkılırdım. Aldım tabii ama gönlümde de ne diyorum? Oh be diyorum ya, efendi yine harçlığımızı verdi <laughs> diyorum falan. Hızır hocam derdi, anlatırdım. Ah sen diyordu bana böyle yapıyordu. İstemem ama yan cebime koy diyordu. Rahmetli hocamın öyle şeyleri vardı böyle. Yan cebime koy derdi. Ee, hiçbir zaman ihtiyacımı sormadığını hatırlamıyorum arkadaşlar. Bana söyleyeceksin ne ihtiyacım var. Efendim varsa var, yok yok söyleyeceksin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.